YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte immergas kombi E37 hatası çözümü nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. İmmergas kombi E37 hatası düşük voltaj problemi anlamına gelmektedir. Kombinize format atabilirsiniz. Yani burada aslında voltajın düşük olduğunu bizlere bildirmekte. İmmergas kombi yetkili servislerinden yardım almanız gerekiyor. Bu voltaj düşüklüğü karşınızda E37 hatasını getirecektir. Bunu söyleyelim sizlere. Format dışında kullanıcı olarak başka seçeneğiniz bulunmamakta. Burada bir voltaj ne diyelim sorun giderici alabilirsiniz ya da bunun immergas kombi yetkili servisleri tarafından yapılması gerekiyor ve voltajın ne diyelim doğrultuda yani düzene girmesiyle birlikte E37 hatası da immergas kombinizden çıkmış olacaktır. Bunu da belirtelim sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.